on birinci sınıf bitene kadar fazlasıyla kullanacağımız bir e, durum var. Bunlara biz özel durumlar diyoruz. Peki özel durumlar ne zaman kullanılacak? Deriz ki özel durumlar için kuvvetler eşit büyüklükte ve aralarındaki açılar altmış derece, doksan derece, yüz yirmi derece. Aralardaki açılar altmış, doksan ve yüz yirmi derece ise özel durumlar kullanılır. Hani biraz önce bir kosinüs teoremi yazdık ya. O kosinüs teoremi ile işimiz yok. Aslında bu özel durumlar oradan çıkarılıyor. Ama biz hiç ona girmeyeceğiz. Direkt özel durumlarla pratik bir şekilde sonuca gideceğiz. Peki nedir bu özel durumlar? Dedi ki kuvvetler eşit büyüklükte olacak. İki tane kuvvetim var. Eşit büyüklükte. Biri şu, biri şu. Ve kuvvetler arasındaki açı kaç derece olacak dedik? altmış. Bu iki kuvvetin bileşkesi tam ortadan, hatta şöyle diyeyim, buna F, buna F dersem R F çarpı kök üç oluyor. Ve şuradaki açı otuz, buradaki açı otuz. Yani bileşke tam açı ortaydan gidiyor. Yani bu ne demek? Kuvvetlerden biri on, diğeri on. Arada altmış derece varsa kosinüs teoremine hiç girmeden direkt on kök üç diyeceğiz. Münip merhaba. Kapatma lan, seni gördük. Niye kapatıyor? He? Evet, Münip'i özlediniz mi? Bakın Münip'i görüyoruz şu an. Ama sadece ağız kısmını görüyoruz ya.
Çok özledik hocam Münib'i.
Nasılsın Münip?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
İyiyiz bakalım ya. Bak yüzünü görünce bir ee, neşemiz geldi, keyfimiz geldi. Özlemişiz seni.
Ya ben de sizin yüzünüzü görünce neşem geldi.
Pek inandırıcı olmadı o ama.
Hocam, hocam.
<laughs> Tamam. Derse devam ediyoruz o zaman.
Kapatayım mı kameramı?
altmış, altmış derece. Efendim? Kapat, yani kapatabilirsin.
Kameramı kapatayım.
Münip kapatabilirsin.
E, altmış derece varsa F kök üç. Peki eğer arada doksan derece varsa kuvvetlerden biri şöyle, diğeri şöyle. Bileşke tam ortadan şöyle. Yine kuvvetlerimiz F, F. doksan derece. Açıyı kırk beşe kırk beş ayırıyor. Bileşkemiz bu sefer F kök iki oluyor. Hatta Pisagor'u kullandığımızda da yine bu çıkar arkadaşlar. Bu anlamda bizi kanıtlar da. Peki aradaki açı yüz yirmi derece olursa kuvvetlerden biri. Kuvvetlerden biri şöyle, diğeri de şöyle. Ve kuvvetler arasındaki açımız yüz yirmi derece. O zaman bileşkemiz tam ortadan şöyle R olacak. F, F. altmışa altmış ayıracak ve R'miz F'e eşit oluyor. Büyüklük olarak. Yani kuvvetlerimiz diyelim ki beş, beş Newton. Arada yüz yirmi derece varsa bileşkesi de beş Newton. Arada doksan varsa beş kök iki. Arada altmış derece varsa beş kök üç. Arkadaşlar bu üçünü iyi bilirseniz bazı sorularda dediğim gibi hiç böyle işi uzatmadan tak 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 yazıp sonuca gideceğiz. Bizi hiç uğraştırmayacak. Şuradan hemen bir örnek açıyorum. Evet. Hadi bu soruya bir bakalım. beş, sekiz ve üç Newton verilmiş. Bileşkesi ne olur diyor. Sonucu olan varsa söyleyebilir.
Bursa mı hocam?
beş kök iki dediniz. Evet, Bursa diyen var. Hemen işaretliyorum. Farklı sonuç bulan.
Evet, çözüme geçebiliriz. Şimdi ilk bakıldığında bu sorunun özel durumlarla hiç alakası yok gibi. Ama şöyle soruyu biraz daha incelersek arkadaşlar sağa doğru sekiz Newton var. Sola doğru üç var. Dikkat edersen bu iki vektör birbirine zıt yönlü. O zaman ben bu ikisinin bileşkesini şu tarafa doğru beş Newton olarak alabilirim. sekiz, üç. Bileşkesi beş. Peki beş Newton, F üç de beş Newton. Peki aralarında kaç derece var? altmış. O zaman bu ikisinin bileşkesi tam ortadan R eşittir beş kök üç Newton'dur. Sorusu olan var mıdır bununla ilgili?
Hocam Pisagor'u nereden yapıyoruz?
Bir daha söyler misin?
Pisagor'u nereden yapıyoruz? Yani nereden dik çiziyoruz?
Ben burada hiç dik çizmedim. Pisagor kullanmadım.
Hani köklerini ispatlıyoruz ya, ondan sordum.
Pisagor'un ha şöyle bak hemen burada da göstermiş olayım. Burası F, burası F, şurası doksan değil mi? Peki ee, bunların bileşkesi tam ortadan şöyle gösteririm.
Hocam doksanda anladım da altmışta anlayamadım.
Ve
doksanda tam kare gibi oluyor, kök oluyor.
ha altmışta neden kök üç olduğumu bunun ispatını mı yapalım?
Evet.
Tamam, hemen o zaman şuraya dönüyoruz. Şuraya geldim. Bunun ispatı R kare eşittir F kare artı F kare artı iki çarpı F çarpı F çarpı kosinüs altmış. Kosinüs altmış bir bölü ikidir. Bak şimdi R kare eşittir bir F kare burada, bir F kare de burada, iki tane F kare. Artı şurası iki F kare, bir bölü iki ile çarparsam bir F kare de buradan geldi. R kare eşittir üç F kare, iki tarafın kare kökünü aldım. Kök üç F. Şaban anladın mı?
Ben ben dik dik falan çizeceğiz sandım.
Bak şimdi. Hayır hayır hayır. Bak mesela bunu da kanıtlayalım. R kare eşittir.
Anladım.
Hızlıca ben bunu da göstermiş olayım. iki F çarpı F kosinüs yüz yirmi. Bakın şurası iki F kare artı iki F kare çarpı kosinüs yüz yirmi. Bunun değeri eksi bir bölü iki.
Şurayı çarparsam eksi f kare yapar. R kare eşittir iki f kare eksi f kare. Burası da f kare, R eşittir f. Bunlar da ispatı ama ispatlarıyla dediğim gibi işimiz olmayacak. Siz direkt altmış, doksan, yüz yirmiyi gördünüz mü yapıştırıp geçeceksiniz arkadaşlar. Hemen başka bir soru. Evet. Hadi bu soruyu çözelim.
A mı?
Adana diyen var. Evet. Farklı sonucu olan var mı? Peki başka A diyen var mı bu sorunun cevabına? Bir de öyle sor sorayım.
Ben hocam.
Ben de A diyorum hocam.
Evet, A diyenler var. Çok güzel.
Ben de hocam.
Tamam.
Ben de.
Çok güzel. C diyen var mı? Böyle içimden geldi. Ha. Cevap C mi bilmiyorum. Bakacağız. Veya Bursa diyen yok. E o zaman bakalım. Ee, iki Newton, dört Newton ve altı Newton'luk üç tane kuvvet var arkadaşlar. Ee, aralarında açılar verilmiş. Şimdi bu soruyu çözerken özel durumlara uyup uymadı. Şimdi kuvvetlere bakarsak kuvvetler hep farklı farklı. İlk bakışta yine özel duruma uymuyor. Ama ufak tefek burada kurnazlıklar yapabiliriz. Ne gibi? Özel duruma uyduracağım mesela. Şu altı Newton, dört Newton ya aralarında yüz yirmi derece var. Bu kuvvetler eşit büyüklükte olsaydı ben hemen bileşkelerini alabilirdim. O zaman şöyle yapalım diyorum. Bu altı Newton'u ikiye ayırayım. Ve şöyle olsun.
Şuraya kadar dört Newton. Buradan burası da iki Newton olsun. dört, dört oldu bakın. Bu iki Newton beklesin. Şu dört, bu dört. Artık e, aralarında da yüz yirmi derece var. Özel durumlara uyuyor. O zaman bu iki dördün bileşkesi tam ortadan sola doğru dörttür. Bu dört Newton. Peki buna tam zıt yönde kaç var? iki. iki Newton var. Peki hiç işlem yapmadığım şöyle çapraz bir de iki var. Bunu da şöyle göstermiş olayım. Ve şuradaki açı da altmış derece. Şimdi tekrar değerlendiriyorum. Ya bu dört, bu iki. Birbirine zıt yönlü. O zaman bu ikisinin bileşkesi sola doğru iki. E, şurada hiç işlem yapmadığım aşağı doğru da bir iki var. iki Newton, iki Newton. Arada da altmış derece var. O zaman bu ikisinin bileşkesi bunların tam ortasından şöyle iki kök üç olarak söyleyebilirim. Şurayı sildim karışmasın. Sorusu olan, evet sorusu olan var mı bununla ilgili? Çözüm yolu anlaşıldı herhalde. Burada problem yok. Kuvvetleri istediğiniz gibi parçalayabilirsiniz arkadaşlar. Özel duruma uydurmak istiyorsanız bu anlamda bir sınırlama yok. Şimdi hadi bu soruya bir bakalım. Evet, cevabınız varsa bekliyorum.
Dört.
dört diyen var.
Sekiz mi hocam?
sekiz diyen var. Hemen işaretleyelim. Bir kişi dört, bir kişi sekiz dedi.
dört.
Bir kişi daha dört dedi.
Sekiz hocam.
sekiz diyen var.
Şöyle sorayım. Birbirine zıt yönlü vektörler var mı burada? Zıt yönlü kuvvetler. Mesela
Yok. Yok.
yok mu? Şöyle bakıyorum. Müzik eşliğinde dinliyor beni. Harika. dört Newton'la sekiz Newton. Dikkat edin çocuklar. Bakın paralel kenar. Şunlar birbirine paralel. Büyük e, bütün olarak bakarsam.
Götürsene. Götürmüş.
Yönlerine bakarsam yönlerine bu ikisi zıt. Dolayısıyla bu sekizde bu dördün bileşkesini ben direkt şöyle gösterebilirim. Şuradan göstereyim. Şöyle dörttür. Kimle kimin bileşkesi? Şu dörtle bu sekizin bileşkesi. Peki şu yedi ve üçe bakarsam dikkat edin. yedi ve üç arkadaşlar zıt yönlü. Bileşkelerini şöyle düşünebilirim. dört Newton. Peki bu ikisi arasında kaç derecelik açı var?
Yüz yirmi.
Harika. Alın size özel durum oluştu. dört Newton, dört Newton, arada yüz yirmi derecelik açı var. O zaman benim bileşkem şöyle tam ortadan R eşittir dört Newton olmuş olur. Var mıdır sorusu olan? Bununla ilgili. Arkadaşlar vektörleri istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Büyüklüğünü, doğrultusunu, yönünü değiştirmediğiniz sürece vektörleri uzayda her yere taşıyabilirsiniz. Yani aslında bu bize şöyle de bir bilgi veriyor. Yani rastgele şuraya iki tane vektör çizsem. Bana dedi ki kuvvetlerden biri şu. Biri de bu. Bu sekiz Newton. Bu üç Newton. Bu ikisinin bileşkesi nedir derse bileşke beş Newton'dur. Ama kuvvetlerden biri yukarıda biri aşağıda. Bizim için bu bir şey ifade etmez. Biz bu kuvvetleri başlangıç noktaları aynı olacak şekilde istediğimiz gibi taşıyabiliriz. Peki. Hadi bugünkü son sorumuz olsun. Şu çalışma köşesi altı. Hem de bir kosinüs teoremini bize uygulatmış olsun. Bu soruyu da tamam çözelim. Bugünü tamamlamış olalım.
İlki iki yüz kırk mı?
A şıkkı iki yüz kırk dedi.
üç
Karekök falan var mı?
Yok.
Direkt iki yüz kırk.
Karekök iki yüz kırk hocam. Benim cevabım.
Karekök iki yüz kırk dedin.
Evet evet iki kök karekök iki yüz kırk. Ben şey almayı unuttum.
Tamam. B şıkkımız.
Karekök iki yüz kırk mı yine?
O da karekök iki yüz kırk çıktı, öyle mi? Peki şu eksiliğe dikkat ettik mi?
Ama büyüklüğü diyor. Eksi fark etmez.
O vektörün büyüklüğü.
Ha, o zaman.
İşlem yaparken heh, ee, biraz önce şunu söylemiştim. Trigonometride geniş açıların kosinüsleri eksidir. Yani işlem kosinüs teoreminde o eksiği kullanmak zorundasınız.
Hocam ben üç yüz yirmi buldum galiba. Karekök üç yüz yirmi A'yı.
A şıkkı karekök üç yüz yirmi.
Ben de hocam.
Ben, ben de üç yüz yirmi buldum.
Tamam.
Ben de.
Tamam. B şıkkı
Kök seksen buldum hocam.
seksen. Yani kök dört kök beş. dört kök beş.
Dört kök
dört kök beş ya da karekök seksen, ikisi de aynı diye düşünüyorum. on altı çarpı beşten. Evet. Çözelim. R kare eşittir F birin karesi artı F ikinin karesi artı iki çarpı F bir çarpı F iki çarpı kosinüs alfa. Bu benim kosinüs teoremim. Peki A şıkkı için uyguluyorum şimdi. R kare eşittir. Birinci, kuvvetler büyüklükleri eşit ve ikisi de on. O zaman onun karesi yüz artı onun karesi yüz artı iki çarpı on çarpı on çarpı kosinüs elli üç. Kosinüs elli üçü vermiş sıfır virgül altı. Şurası iki yüz. Bakıyorum burası da yüz yirmi.
O zaman burası üç yüz yirmi. Ama bana R sorulduğu için karekök almak zorundayım. Karekök üç yüz yirmi olarak söyleyebilirim. Ha, buradan karekök dışına da istediğiniz gibi çıkarabilirsiniz. Zaten sorularda genellikle bu böyle bir şık olmaz. Karekök üç yüz yirmi olmaz. En sade haliyle e, göstermeniz gerekiyor. Bunu da bilin arkadaşlar. Peki B şıkkı R kare eşittir yüz artı yüz eksi iki çarpı on çarpı on çarpı sıfır virgül altı dedim. Bakın bu sefer eksi dedim. Bu eksiliği artık direkt yazdım. Yani bir daha parantez içerisinde göstermiyorum. Devam ettirirsem şurası iki yüzdü. Şurası da yüz yirmi idi zaten. iki yüz eksi yüz yirmiden seksen R eşittir karekök seksen Newton şeklinde tamamladık. Peki e, bugünkü yaptıklarımızla alakalı kafanıza takılan, sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Tamamdır. Ben e, bu P D F'leri hemen gruba atacağım. Mutlaka bugün bir tekrar edin. Hafta sonunda inşallah bunlarla ilgili ben biraz daha soru e, hazırlayıp size gönderirim. Çözersiniz. E, bir dahaki derste de artık bileşenlerini ayırma yöntemini söyleyeceğiz ve vektörleri tamamlamış oluruz. E, hepinize iyi dersler diliyorum. İyi günler. İyi bakın kendinize çocuklar.
Hocam
Heh.
bizim aldığımız kitap fasikül müydü, soru bankası mıydı?
Soru bankası orada listede yazıyor ya, soru bankası olacak.
Ha, tamam, o da mı? Yani yazıyor da genelde hep fasikül alıyor ki ondan sordum. Belki öyle yazılmıştır diye.
E, bu sene özellikle ha yok yok bu sene özellikle soru bankası diye yazdık ki şey olmasın. Ya fasikül getiriyor, getirmiyor. Bir de orada konu anlatımları oluyor. Ee, soru bankası tek bir kitap şeklinde olsun istedim. Hep yanınızda olsun ve sadece soru olsun. Konu kısmını zaten anlatacağım ben.
Hocam benim size bir sorum var.
Evet, var mı başka soru? Tamam, dinliyorum.
Hocam e, çizim tableti mi aldınız?
Evet.
Hocam nasıl fark ettiğimi söyleyeyim mi?
Söyle.
Hocam e, öncelikle saçınız e, normal şekilde aynı tarafa doğru yatıktı. O yüzden aynalı olamayacaktı. Siz sağlak olduğunuzdan dolayı sağ elinizle mouse tutuyordunuz. Ve e, mouse